Evet Sayın Hasan Avcı, soru net. Burası Pamukçu. Görüntüler vatandaş kamerasından bizzat gelen görüntüler ve soruyu vatandaş soruyor. Aynı şekilde biz de soruyoruz. Pamukçu'ya yapılan cemaat yurdunun içerisinde Altıeylül Belediyesi'nin iş makineleri, parke taşları ne arıyor? Belediyenin kaynakları niye buralara aktarılıyor? Niye sizin mensup olduğunuz cemaatin yurduna yollar açılıyor, parke taşları döşeniyor, iş makineleri çatır çatır halır halır orada çalışıyor? Vatandaş net bir şekilde bunun cevabını bekliyor. Hani siz demiştiniz ya, ben Altıeylül Belediyesi'nin kaynaklarını hiçbir yere peşkeş çekmem. Buyurun, nasıl peşkeş çekildiği vatandaş kamerasında net bir şekilde gözüküyor. Vatandaşa bunun hesabını verin. İş makineleriniz, parke taşlarınız ne arıyor bu cemaat yurdunda? Evet, sorular net. Sizden de net bir yanıt bekliyoruz. Çıkıp şeffaf bir şekilde bu iş makinalarının, bu parke taşlarının neden orada olduğunu, niçin orada çalıştığını kamuoyuna, vatandaşlara bir açıklayın. Altıeylül Belediyesi'nde o kadar parke taşı döşenmemiş, çamur deryası içerisinde yüzen mahalleler varken bu cemaat yurtlarının, özellikle sizin mensup olduğunuz cemaatin ne artısı vardır, ne özelliği vardır? Bir kamuoyundaki vatandaşlarımızla paylaşın. Belediye niçin bu cemaat yurduna bu kadar iş makinalarını gönderiyor, bu kadar yollarını açıyor, bu kadar parke taşlarını döşüyor? Daha başka kim bilir ne katkılar sağladı? Siz hep şeffaflıktan, dürüstlükten dem vuruyorsunuz ya. Buyurun açıklamanızı yapın. Vatandaş bekliyor. Posta olarak da takipçisiyiz.